Bugün Enchanted Table yapmaya çalışacağım. O bizim gördüğümüz yer var ya. Az önce gittiğimiz büyük bir tane lav falan vardı. İşte oraya gideceğim. Ay doğru lan, gezi görüşürüz. Gitti dur. Effect. Yes. Night Vision. Tamam, artık gidebiliriz. Aşağı düşmediğim sürece de sıkıntı yok. Evet, o kadar iyi yapmışım ki oldu. Anlatamam. Bir yerden ben aşağı kazmıştım, hatırlıyor musunuz? Onun aşağısında lav vardı. Lav olan bir yer. Böyle aşağı kazdım. Bir yer yok mu? He, bura. Biraz. Eksi kaçta düşmüştüm ben? 20'de mi? Daha çok var ya, 20'lerde falan düşmüştük. Korktum düşeceğim diye. Şimdi düşeceğiz. Biraz olsa da hafiflettim. Dol fall flat ne lan? İlk defa duydum. Benim obsidian almam lazım. Özel. Şöyle biraz şurayı şimdi kapatacağım. Biraz kazma vakti. Netherport, bugün Nether'a da gider miyiz? Bence diğer bölüm gidelim Nether'a. Ne diyorsunuz? Bu bölüm böyle madem işte bir kendimiz elmas set falan yaparız. 4. bölümden.
Sana bu hani şey yapıyordum ya ben. Böyle spam diyorum. Böyle farmlar yapıyordum. Hatırlıyor musunuz? Farm. Bildiğiniz farm. O farmlardan bu seride olmayacak. Neden söyleyeyim? O önceki seride çünkü abi hani full netherite seti olup artı hani netherite bloklar edinip hani düşünsene oyunun bir yerinde sadece elmas buluyorsunuz. O elmasla kendinize birkaç şey yapıyorsunuz, blok. O blokla atıyorsunuz ve size direkt şey oluyor. Sonsuz elmas oluyor. Hani o yüzden çok mantıksız. Hani aşırı OP oluyordu. Seri seride hani bir serinin olması gereken olay hani böyle hafiften olaylar. Hafiften şey falan falan da. Bir tane bu gün bu arada şey yapmayı planlıyorum. Neydi? Neydi? Büyü masası. Büyü masasından sonra kitaplık falan da onları da End'e falan gidince kitaplığı arttırırız. End Allah bilir nerede şu an. En son ilk serimde mi neydi herhalde? İlk seriydi galiba. Hatırlamıyorum da önceki seriydi hatta diye hatırlıyorum. Ne güzel hatırlıyormuş. Değil mi ya? Biraz daha şöyle. Şunu şöyle. Biraz daha kalıpları çıkarak. Şöyle şuraya kadar. Su gelmesini engellesin. Abim özür dilerim de hani. Su maalesef ki gitti. Bu arada şu an buradaki tüm obsidyenleri kasmak bir yarım saat bir saatim sürer. O yüzden <laughs> kazmayacağım. 10 obsidyen oldu bile ben biraz toplayacağım. Hani böyle aman aman bir şey toplamayacağım. Bu alt kısımda çok sinir bozucu ama. Her an lava düşebilirsin, o hissi veriyor. Kaç tane obsidyen lazım şimdi? 10. Normal de şey yap. İçeri Nether portalı. O zaman. Ya şimdi bizim 4 tane buradan tamam şöyle yetiyor biraz fazla da toplayıp böyle gir baştan toplayak da. Abi şu an videomun yarısı obsidyen toplamaya gitti. Canavarı isteyenler bir 10-15 dakikaya sarabilir.
Haberiniz olsun yani. 22 tane toplayak yeter bence. 22 ne diyorsunuz? 22 toplamın nedeni ben de bilmiyorum. 22 toplayacağım. Hani şu an 42. dakikadayız. İsteyenler 45. dakikaya falan alabilir. Veya 43, şimdi 43. dakikaya bile alabilir. 43. dakikada zaten bir eve varmış oluruz. Tamam, bu kadar yeterli. Gözümü şey yaptım. Şimdi buraları kapataktan düşmek çünkü. Vallahi Ekber. Katman kayısı mı vardı az önce orada? Evet abi, katman kayısı var. Lavın altını görmeyeceğim. Kıyıdan lavın ve akşam olmuş. Yıldızlara bakıyorum. Orada yıldızlar bizim ortadaki ok var ya bizim. Şu ortada olan ok. Onunla aynı. Neyse o zaman git lan evimden. Git hoş. Lan Allah belanı. Be canlar. 10. günümüz. Bir önce 100 gün falan kalacaktık. 100 gün kalacaktık ve 100 gününde parayı. Şimdi bize ne lazım? Onu bir dur. Anahtar. Şimdi büyü masası için bize elmas lazım. Evet, şunlardan şey atakta. Çakıl yoktu bak, çakıl yeni geldi aramıza. Flint falan da. 31 tane elması var. Dırırın. Bir tane de kitap lazım bize. Kitap, kitap. Birkaç tane kaçacağım. Sorry guys, sorry. I am sorry. Bu espri yapan tek insan ben değilim herhalde. Hop.
Hop hop. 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 Dur lan, deri lazım bize, deri. Deri deri yok mu sonrakini? Nasıl yapılıyordu lan, böyle mi? Heh. Ve yaptım. Let's go mission completed. Her şeye taktım. Ve hele şükür artık var. Bir masamızı nereye koyup ben şuraya burayı ya. Ne diyorum? Burayı. Lapis var. Dur, lapis alarak bir. Böyle olacak değil tabii ki. Şunu al. Bir demir al. Ne alalım başka? Biraz lapis al. Yine şöyle demir at. Verimlilik falan geliyor şeye. Verimlilik, verimlilik. Basıyorum. Bastım. Verimlilik. Keskinlik 2. Keskinlik oy bayağı iyi oldu. Şimdi zırhlara büyü bassam mı onu düşünüyorum. Zaten elmas zırh yapacağız. O yüzden gerek olduğunu çok sanmıyorsam da. Dur. Niye açamadım? Tam programımızın oraya yapıyorum. Biz zengin olarak ben bir zengin olarak ne yapmak istiyorum biliyor musunuz? Köşelerine koymak istiyorum. Şöyle kocaman bir şey yapsak mı lan? Hadi yetiyor mu? Yetiyor. O kocaman böyle şey yaptık. Dot. Evin bir tarafı komple şey bu arada. Köşelerden böyle bir blok falan. Boşluk ortası falan. Güzel oldu tam. Ama bu çakmağı da çok ellemeyeceğim. Çakmağı hemen atacağım. Bir yerleri yakmak istemiyorum. Evimizi yakmaya. Obsidian'de bir maden atıldı. O yüzden elmasın yerine koyacağım. Elmas kadar dayanıklı. Güzel, artık büyü masamız falan var. Bence videoyu cana bir elmas set yaparak bitirek mi? Ne diyorsunuz?
24 tane al. Ama köylerle mi alsak ya acaba? Oğlum şurası obsidian. Oğlum obsidian olunca da bu şekilde oldu. Obsidian olunca abi hani şöyle bakıyorum, şöyle bakıyorum, karanlık ne diyorum, bir bakıyorum şey. Neyse bugün Nether'a gidelim mi? Bence bir gidelim. Uğrayak öyle gidelim. Gidelim öyle gidelim. Allah Allah. Kaşınıyorum, kaşınıyorum. Ben bu arada bu paralı Minecraft'ta nasıl aldığımı çoğu kişi merak ediyor olabilir. Haberiniz olsun söyleyeyim. Özür dilerim. Haberiniz olsun söyleyeyim. Nasıl diyeyim? Ay ya nerede başladı? Abi şaka mısın ya? Az önce Mevlana için mi yazıyordu? Bu sefer eğilip şey yapacağım. Bu arada eğilip kalkana elinize kalkan varsa eğilip giderseniz şey oluyor. Neydi unuttum ya. Boş verin, boş ver. Hadi be IQ. Evet. Baya oğlum bu blok ne? Bu bloğun üzerinde doğduğumuzu düşünsenize. Bayağı kötü bir yerde doğduk açıkçası. Bana göre öyle. Oğlum duramadık. Aşağı atlasam muhtemelen anlama başlıyorum. Her zaman atlamayın. Piglinler bana saldırıyor mu? Çünkü sakin moddayız ya, saldıramıyor olması lazım, evet. Az önce ne dedim ben bu arada bilmiyorum. Piglinler bize saldırmıyor, güzel. Ve en kolay kırılan taş Nether taşı, bakın elimle kırdım bakın. Elim kırıldı. Yani çok rahat kırılan. Ben burada Nether'da kendime gece görüşü versem olur. Benim tablette kendisi kaydediyor bu yazdıklarını da. Annem de kaydetmiyor.
Öyle daha iyi lan. Bazalt. Nasıl burada ne güzel görünüyor lan. Nether'da MLG yapmanın en kolay yolu nedir sizce? Bunlar. Sarkıt. Bu sarkıtlar bayağı iş yapıyor bu arada. MLG yapacaksınız size. Tabii uygun. Nether'da MLG yapmanın en kolay yolu bu arada bu. Nether'daysanız bunlardan envanterinizde tutun. Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hatta öyle. Ha şimdi ölmekle bir saat uğraşmak istemiyorum. 20 gidiyor mu? Daha kolay yaptık. Neyse ne bugünlük videomuz bu kadar. Oğlum ben nereye gittim? Fark edemiyorum. Ne oldu lan? Zaman geri aksın. Ne oldu? Neyse bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizi çok seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. İyi ki varsınız. Diğer bölüm gelmesini istiyorsanız bu arada diğer videonun gelmesini istiyorsanız yani diğer bölümün sizden istediğim like sayısı toplam 2 like. Evet, 2 like gelirse eğer ki diğer bölüm gelecektir. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.